Bugün Hakkari'nin ve bölgenin kanayan yarası olan yol güvenliği ve sağlık altyapısındaki çürümeyi dile getireceğim. Her iki alanda da yurttaşlarımız yaşamını yitirmekte. Kentimizde yaşanan bu sorunlar ise yıllardır iktidarlar tarafından görmezden gelinmektedir. Hakkari'de köyler var, yolu yok, kent var, yolu köy yolu gibi. Hastane var, doktor yok, sağlık personeli yok, ekipman ve teçhizat yetersiz. Yurttaşlarımız Van ve çevre illerin yollarında can veriyor. Her gün Van Hakkari Karayolu'nda Yüksekova, Çukurca, Şemdinli ve Derecik'te yaşanan trafik kazaları artık istisna değil, rutin hale gelmiştir. Her sabah bir başka ölüm haberiyle uyanan bir ilin vekili olarak söylüyorum. 22 Nisan 2025'te Van Hakkari güzergahında 8 yurttaşımızı yitirdik, 11 yurttaşımız yaralandı. Yol güvenliği ihmal edildi, bariyer yoktu, aydınlatma yetersizdi, acil müdahale gecikti. 3 Mayıs'ta Yüksekova Gülkavak mevkiinde yol yapımında çalışan iki emekçi hayatını kaybetti. Üçü ağır yaralandı. 30 Ağustos'ta Sarıtaş mevkiinde Sultanoğlu ailesinden 5 yurttaşımız yaşamını yitirdi. 27 Ekim'de Zernek Barajı mevkiinde Karay ailesinden 3'ü olay yerinde, biri ise geçtiğimiz günlerde olmak üzere 4 yurttaşımız yaşamını yitirdi. Her gün göz göre göre ihmalle ölüme sürüklenen yurttaşlarımızdır. Bu yolda bariyerler eksik, ışıklandırma yetersiz, mühendislik standartları kusurlu, trafik denetimleri düzensiz, acil müdahale ekipleri bölge koşullarına göre yetersizdir. Hakkari halkı yıllardır bu tabloyu yaşıyor. Buradan soruyorum, devletin temel görevi olan can güvenliğini sağlama iradesi yok mudur? Hakkari halkı biz de sağ salim evimize varmak istiyoruz diyor. Bu kadar insani bir talebi karşılamayan bir iktidar hangi vicdandan, hangi gelişmeden söz edebilir? Ama tabii bir konuda iktidarın bölgemizde rekor kırdığını söyleyebilirim. Van Hakkari Karayolu yaklaşık 2 saatlik bir mesafeye sahip ama bu mesafede 8 kontrol noktası bulunuyor ve bu kontrol noktalarında sizlerin de tanık olduğu gibi çok yakın bir zamanda bir yurttaş oradaki kolluk kuvveti tarafından işkenceyle gözaltına alındı. Bu yollarda, bu kontrol noktalarında saatlerce yurttaşlar bekletiliyor, kötü muameleye tabi kalıyorlar. Bununla ilgili de buradan tekrardan şunu belirtelim. Orada OHAL mi var, sıkı yönetim mi var, savaş mı var? Orası başka bir ülke mi diye iktidara buradan tekrardan sormak istiyoruz. Yani hem meclisin hem de iktidarın bu tercihi değiştirmek gibi bir sorumluluğu olduğunu da tekrardan ifade edelim.
Değerli basın emekçileri, mesele sadece yollarla sınırlı değil. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası'nın saha raporu Hakkari'de sağlık hizmetlerinin neredeyse çökme noktasında olduğunu açıkça ortaya koyuyor. İnsan kaynağı ciddi anlamda yetersiz. Hakkari genelinde hemşire, ebe, tıbbi sekreter, paramedik, laborant, psikolog ve sosyal çalışmacı kadrolarında büyük boşluklar var. Bu eksiklikler randevu gecikmelerine, acil servis yoğunluğuna ve sağlık emekçilerinin tükenmesine yol açıyor. Hakkari Merkez ve Yüksekova Devlet Hastaneleri ile Yüksekova Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonu'nda personel eksikliği ciddi boyutlarda. Hakkari Merkez'de radyoloji uzmanı bulunmadığından MR ve tomografi yorumları üçüncü taraf firmaları tarafından yapılıyor ve hatalı yorum riski de yüksek. Hakkari Devlet Hastanesi'nde, Yüksekova Devlet Hastanesi'nde, Şemdinli Devlet Hastanesi'nde portör muayeneleri yapılmıyor. Uzman doktor eksikliği nedeniyle randevu ve acil polikliniklerde yoğunluk oluşuyor. Yüksekova Devlet Hastanesi'nde anjiyo ünitesi bulunmuyor. Otopsi işlemleri gerçekleştirilemiyor. Hakkari Merkez ve Yüksekova'da Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi yok. Çematem, Amatem ve Çim gibi ruh sağlığı ve çocuk izlem merkezleri yetersiz. Yalnızca Yüksekova'da Sağlıklı Hayat Merkezi ve Toplum Ruh Sağlığı Merkezi hizmet verebiliyor. PSDB birimleri kaldırılmış, vaka dağılımı adaletsiz, hastane kantinlerinde fiyatlar yüksek ve yemekler hijyen ve beslenme standartlarını karşılamıyor. Ayrıca Hakkari İl Sağlık Müdürlüğü'nde ve hastanelerde yöneticilerin sağlık emekçilerine yönelik hakaret ve tehdit içerikli tutumları, keyfi görevlendirmeler ve sendika temsilcilerine yönelik baskılar iş barışını ciddi biçimde zedeliyor. Promosyon süreçleri kapalı kapılar ardında yürütülüyor, şeffaflık ve hesap verebilirlik sağlanmıyor. Hakkari halkı yaşam hakkı istiyor, eşit hizmet istiyor, onurlu bir yaşam istiyor. Buradan tekrardan şunu da belirtelim. Bu sadece işte meclisin yasa çıkarmakla ilgili bir görevi olduğu anlamına da gelmiyor. Yurttaşların yaşamını koruma gibi bir sorumlulukları da var. Yollar güvenli hale getirilmeli, sağlık hizmetleri erişilebilir olmalı, kadro açıkları giderilmeli, idari keyfilik ve mobbing son bulmalı, altyapı eksiklikleri hızla tamamlanmalıdır diyoruz. Teşekkür ediyorum.